Belediye Başkanımız Operatör Doktor Niyazi Nefi Kara öncülüğünde birinci Manavgat Forumu'nun ilk toplantısını gerçekleştirdik.
Bizim temel amacımız Manavgat'ı önümüzdeki süreçte birlikte inşa etmek. Hepimizin bir damla katkısı olması. Bu süreci birlikte yönetelim. Hepimiz de elimizi taşın altına koyalım diyoruz. Bunun için de farklı görüşleri olan, farklı düşünceleri olan, eğitimi olan, tecrübesi olan herkesi bu sürece katmak derdindeyiz. Bu konuda yine katılımınız için, desteğiniz için ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akdeniz Üniversitesi'nin değerli akademisyenleri, MATSO, MASTOP, Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve Ziraat Odası Başkanları ile Mimarlar Odası Manavgat Temsilcisi, Antalya Barosu Yönetim Kurulu Üyesi, Antalya Büyükşehir ve Manavgatbelediyesi Meclis Üyesi ile araştırmacı yazar Mahmut Öz'ün katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda sosyal politikalar, tarih, kültür, kentleşme ve doğal afetler gibi konu başlıkları değerlendirildi. Manavgat'ın geleceğini konuşuyoruz sloganıyla yola çıkarak Manavgat'ın geleceğini birlikte inşa ediyoruz.